Herkese merhaba arkadaşlar. Kök Botanik Peyzaj'dan Deniz ben. Bugün gene bir sukulent aranjman videosuyla karşınızdayım. Kabımız şöyle minik bir midye kabuğu. Çok dekoratif duruyor. Benim çok hoşuma gidiyor. Siz ne isterseniz tercih edebilirsiniz. Bugün böyle bir şeye aranjman yapacağız. Hemen malzemelerimizi tanıyalım. Bitkilerimiz her zamanki gibi karışık bir tabak. Fakat ufaklardan seçtim tabii ki. Şöyle gösterirsem eğer, hop. Kabımız çok küçük olduğu için bu sefer kesinlikle büyük parçalar atmıyoruz tabii ki. Minik minik parçalar atacağız. Kömür bunu atamıyorum. Aktif karbon atmayı planlıyorum açıkçası. Çürüklüğü alsın diye. Dolayısıyla malzemelerimizi şöyle hemen bir tanıyalım. Ufak malzemeler yerleştirmek için bir chopstick, temizlik için fırçamız, pipetimiz, bıçak ve makas gerekirse. Küçük olduğu için belki cımbız gerekebilir, bilemiyorum. Aktif karbon burada. E, kırıklı kömür diyebiliriz daha doğrusu. E, cürüf alt tabakayı oluşturmak için. Evet, videomuza geçebiliriz. Önce altlığımızı oluşturuyoruz. Hemen cürüfleri alt tabakaya şöyle serpiştirelim. Olabildiğince küçüklerden seçerseniz daha iyi olur. E, bu yalancı altlık e, yapımının sebebini anlatmıştım size daha önce teraryum yaparken. Fazla sulamalarda bitkinin kökü e, suda kalmasın ve çürüme oluşturmasın diye. Çok fazla atamıyorum açıkçası. Zaten ufak bir kap. Şöyle büyükleri seçip küçüklerden yerleştirelim. Yani bunu da dışarı yerleştiriyorum ben genellikle. Çok şık duruyor masanın üstünde. E, bahçe masasında ya da işte terasta. Terasımız var bizim. Terasta falan masanın üstünde çok harika duruyor. Ama yağmur yağdığında tabii ki bir koşu içeri almak durumunda kalıyorum. Çok sulandığında sıkıntı yaratabiliyor. Şimdi hızlandırılmış bir versiyonla yapıma geçiyoruz. Her zamanki gibi ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bakalım bugün ne çıkacak. Toprakları bitkinin kökünden ayıklayalım. Zaten elimizdeki kap çok küçük. Köklü koymamız daha mantıklı olur. Her seferinde bir giriş yapıyor yani Baboli. Her videoda olmak zorundasın.
Aranjmanımız hazır. Temizliğimizi yaptık. Şimdi sulamaya geçeceğiz. Arkada, arkasından da taşlarını dizeceğiz. Bilmiyorum. İlk sulama olduğu için gene biraz aşırıya kaçacağım ama arkasından yaptığım sulamalarda kesinlikle aşırı bir sulama yapmıyorum. Çünkü altına gidecek ve birikecek sular kapalı kabımda bitkilerin köklerine zarar verecektir. Olabildiğince yaprakları da ıslatın. Sukulentler kendi köklerini atacaklardır. Gördüğünüz gibi birçoğu köksüzdü. Köksüz olmasına rağmen burada rahatlıkla tutunabilecekler. Minik midye aranjmanımız hazır. Siz de evinizde böyle ufak e, objelerden ufak e, aranjmanlar yapabilirsiniz istediğiniz gibi. E, istediğiniz yere koyabilirsiniz. Bahçede, masada, e, evde, masanın üstünde ya da herhangi bir köşede çok şık duruyor. Herhangi sorunuz varsa lütfen bana yazın. Teşekkür ediyorum beni seyrettiğiniz için. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Daha fazla video seyretmek için lütfen kanalıma abone olun. Teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.